Evet. Efendim, meşveret cemaatinden biriyle tanıştık. Bizi tasvip etmediklerini, Hazreti Üstad'ın böyle bir hizmet tarzı olmadığını söyleyip hizmetimizi reddetti. Meşveret cemaati hakkındaki kanaatiniz nedir? Risale-i Nur cemaatleri arasındaki bu taraftarlık Üstad'ın İhlas Risalesine muhalif düşmüyor mu? Alevilerde bir şey var. Alili Alevilik, Alisiz Alevilik. Alili Alevilik, biz Alili Aleviyiz. Ali'nin yaptığı her şeyi yaparız. Biz öyle bir Aleviyiz. Hem de dibine kadar. Hiç nokta farkımız yok. Biz Aleviyiz. Hazreti Ali'nin yaptığını aynen yaparız. Alili Aleviyiz. Ama öbürü namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, zekat vermiyor, hacca gitmiyor, hayır hasenat yapmıyor, küfre taraftar, Müslümana düşman, ilahir. 1000 tane sayıyorsun, bu hasletten hiçbir Hazreti Ali'de yok. O da Alisiz Alevi. Şimdi bu meşveretteki kardeşime Allah ondan razı olsun. Gel Bediüzzamanlı Risale okuyalım. Risale-i Nur'u Said Nursi ile beraber okuyalım. Hasan abi, Hüseyin abi, filan abi, falan abi değil de Bediüzzaman'la beraber okuyalım. Bediüzzaman'la beraber okuyalım. Bediüzzaman 1936'da Kastamonu'ya nefyedildi. Şapka inkılabının, kıyafet inkılabının yapılmasının üzerinden 11 sene geçmiş. Ve kıyafet inkılabı Kastamonu'da yapılmış. İnebolu'da. Böyle bir yere nefyedilen üstad, karakolda 3 ay kaldı. Başındaki sarığı, sırtındaki cübbeyi, ayağındaki şalvarı çıkarmadan kaldı. Buyurun Bediüzzamanlı bir nurcu olalım. Buyurun. Bediüzzaman, ben Aczmendi'yi Mazmendi'yi bırak bir tarafa. Meşveretteki kardeşim, Hasan'daki kardeşim, Hüseyin'deki kardeşim, neredeysen Bediüzzaman'ın yaşadığı Risale-i Nur'u yaşayalım. Bediüzzaman'ın yaptığı Risale-i Nur hareketinde bulunalım. Kimsenin bir şey icat ettiği yok. Ve yine Risale-i Nur'da yazılı. Ben Kafirin şapkasını başıma koymamak için 35 sene inzivayı ihtiyar ettim diyor. Ey Nurcu, bu boynundaki kravatın izahını bana yapar mısın? Zaruret olmadığı halde bacağındaki o pantolon izahını bana yapar mısın? Şimdi takım elbiseli 1000 defa üstadın ruhaniyetinden özür dileyerek söylüyorum. 1000 defa. Pantollu, ceketli, kravatlı bir Bediüzzaman. Utanmıyor musunuz ya? Siz utanmıyor musunuz? İnsan söylerken haya ediyor, edep ediyor. İnsan sıkıla sıkıla Allah'tan günahının affını dileye dileye insan bunu söylüyor. Sen onun talebesi değil misin? Mecbur değilsen nedir bu kıçını, bunun neyini ortaya koymuş dolaşıyorsun? Buyurun Bediüzzamanlı bir nurculuk yapalım kardeşim. Kimse sizden bir şey istemiyor. Risale-i biz bir saat 9'da başladık, 10.30. Risale-i Nur'dan başka bir şey okuduk mu? Fıkıh okuduk, hadis okuduk ve Risale-i Nur okuyoruz. Maksadınız okumaksa bu. Ama maksadınız yaşamaksa Bediüzzaman'ı yaşayalım. Risale-i Nur'da yazılı olan şeyi yaşayalım. Bizi kabul etmiyormuş. Allah senden razı olsun. Ne değişir yani? Kabul etsen ne, kabul etmesen ne? Bir insanı, ben şuna şahit olmuşum hayatta. Yaşım sona gelmiş. Şuna şahit olmuşum. İnsan kendisini hangi noktada en kuvvetli zannediyorsa Allah insanı o noktadan burnunu yere sürtüyor. Bu nurcular tahkik, tahkik, tahkik diyorlar ya. Allah bu noktadan onların burnunu yere sürtüyor. Ulan bir tahkik et kardeşim ya. Aczmendi dergahları Türkiye'nin her tarafında var. İnsanı öldürmüyorlar, burada boğmuyorlar adamı. Girdiğin dakikada kafir olmazsın. Tahkik ehlisin ya. Tahkik ehlisin. Gel bir gece burada dur. Bunlar 24 saatini nasıl geçiriyor? Tahkik et, ondan sonra Aczmendi'yi tasvip etmiyorum. Etsen ne yazar, etmesen ne yazar? Eğer Allah kabul etmişse sen neye yararsın yani? Etmemişse sen etsen neye yarar? Tahkik tahkik diyorlar ya. Allah bunların burnunu bu noktada yere sürtüyor. Buyurun tahkik edin. Buyurun. Tahkik edin.
Risale-i Nur'da Aczmendi diye bir şey var mı? Tarikat diye bir şey var mı? Zikir diye bir şey var mı? Evrat, ezkar diye bir şey var mı? Buyurun, tahkik et. Gel beraber konuşalım. Ha sen davet et, biz sana gelelim. Yani bir yere çıkıyor intisapla, Risale-i Nur talebesidir. Üstadımızın ruhaniyetinden af diliyorum. Onun nur talebesi olduğu için bir şey diyemiyoruz. Üstadımızın talebesidir. Ama biraz insaf et ya. Yani biz sizi tanımıyoruz. Tanıma ne var yani bunda? Ne yazar yani? Eğer Allah tanıyorsa, sen tanımazsan ne olur? Ama sen adamsan bunu tahkik et. Ben Risale-i Nur talebesiyim diyorum. Ya bunlar nur talebesiyim diyor ya. Hele bir giden nedir, neyin nesidir? Allah insanı en çok kavi zannettiği noktadan yıkıyor. Bu kardeşlerimiz de o noktadan yıkıyor. Tahkikiz, tahkikiz, tahkikiz diyorlar. En basit bir müminin yapmayacağı yanlışı yapıyorlar. Hoşturlar. Meşveret hakkında ne diyorsun? Hoş kardeşlerimiz yani Risale-i Nur okuyorlar. Bizim maksadımız Risale-i Nur'un okunması, yayılması. Biz de onlar da bunu yapıyor yani. Allah onlardan razı olsun. Biz onları kabul ediyoruz. Onlar başımızın tacı, gözümüzün nuru. Bizim öyle bir sıkıntımız yok. Bizim öyle bir sıkıntımız yok. Seviniyoruz, hepsini de seviyoruz. Bunu kalben söylüyorum yani. Kalben suni yapmıyorum bunu.
Efendim suali arz eden kardeşimiz diyor ki efendim sizin Üstada ve Risale-i Nurlar hakkında menfi konuştuğunuzu iddia etti. Hatta o konuşmayı yollayacağını söyledi.
Buyursun yollasın. Yollasın. O kardeş tanıyorsa onu yüklensin ona. Ona vazifedir o. Benim Üstad ve Risale-i Nur aleyhinde konuştuğum sözleri yüklensin ve buldursun ona. Buldurmazsa desin ki ayıptır, niye iftira ediyorsun? Sen bu iftiranın cezasını görürsün. Ama peşini bırakmasın. O kardeşe tavsiyem o. Peşini bırakmasın. Olur ya, insandır. Belki ağzımızdan böyle bir şey çıkmış. Biz de duyarsak istiğfar ederiz yani. Demek o zaman ihtiyarımız elimizde değilmiş. Aklımız gitmiş, irademiz gitmiş, öyle konuşmuş olabiliriz. Mümkün mü? Mümkün. Eğer öyle bir konuşmamız varsa alel resi ve layn. Biz istiğfar ederiz. Eğer yoksa o adam Allah'tan korkar, bir daha böyle yanlışlar yapmaktan vazgeçer mi geçmez mi? Onu söylesin.